Merhaba değerli arkadaşlar, ben İMT Hocanız. Bu dersimizde sizlerle üçgende yükseklik ve alanı öğreneceğiz. Hemen dersimize başlıyoruz. Öncelikle üçgende yüksekliği öğrenmeliyiz değerli arkadaşlar. Bunun da bir nedeni var aslında. Üçgende yüksekliği bilmeden alanı hesaplayamayız arkadaşlar. Alanı hesaplamak için bize lazım olan şeylerden biri üçgende yüksekliktir. Bu paralel kenarda da paralel kenarda yükseklik olarak olacak. Üçgenin bir köşesinden karşısındaki kenara veya kenarın uzantısına çizilen dik doğru parçasına, evet yükseklikler dik doğru parçası şeklindedir arkadaşlar. Ve dikkat etmemiz gereken şey şudur. Üçgenin bir köşesinden karşısındaki kenara, mesela A köşesinden karşısındaki kenara şöyle indirdiğimizde bakın dikmeyi. Burada kareli kağıt olduğu için rahatlıkla görebiliyoruz. Yoksa burada işte gönye kullanmamız gerekebilir, açı ölçer kullanmamız gerekebilir ama şu an kareli kağıttan dolayı bu şekilde arkadaşlar dik doğru parçasını rahatlıkla tespit edebiliyoruz. Buraya mesela ben H diyecek olursam AH dediğim şey arkadaşlar bakın AH doğru parçası BC kenarına ait yüksekliktir. Bu yükseklik AB ya da AC kenarına ait değildir. Hangi kenara ait olduğunu da iyi bir şekilde bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bakın bu şu an gördüğümüz bir üçgen ABC üçgeni. Buraya geldiğimizde ise DEF üçgeni görüyoruz. Farklı bir üçgen. Bakın burada açılar dar açıydı. Burada bir dik açı var. Dik açılı bir üçgen. Dik açılı üçgende EF kenarına ait yükseklik dikkat ettiyseniz ED kenarı olacaktır. Yani kenarlar aslında birbirinin, o dik kenarlar birbirinin yüksekliği oluyor. Çünkü bakın EF'ye ait yüksekliği indirmek istiyorsanız nereden indireceksiniz? Karşısındaki o köşeden indireceksiniz. Bu köşenin karşısındaki kenar neresi? EF. Buradan indirilen dikmede bakın ED. O zaman sizin ED dediğiniz şu kenar aynı zamanda yüksekliğiniz oluyor. Burada ED EF'nin yüksekliğidir. Dikkat edin. EF de ED'nin yüksekliğidir. Yani bu dik kenarlar birbirinin yüksekliğidir arkadaşlar. Karelerden sayabiliriz mesela. Burası 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim. Yani ED kenarına ait yüksekliğin uzunluğu 6 birim diyebiliriz. EF kenarına ait yüksekliğin uzunluğu için de arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim diyebiliriz. Bu arada ikizkenar bir dik üçgenden bahsediyoruz burada. Geniş açılı bir üçgende yükseklik değerli arkadaşlar dışarıda olabilir. Özellikle bakın şu şekilde geniş açının olduğu kenarlara ait yüksekliği çizmek istiyorsak, mesela şu kenara ait geniş açının olduğu bakın şu kenara LM kenara ait yüksekliği çizmek istiyorsak dışarıda olacaktır. Çünkü o kenarın uzantısına indirilir. Şu şekilde bakın K'den uzantısına indiriyorum.
Bu şekilde yüksekliğimizi çizmiş olduk. Bu yüksekliğimiz şu an bakın KP diyelim buna. KP dediğimiz doğru parçası şu an LM'nin yüksekliğidir. KP LM'nin yüksekliğidir. Tamam. Ha sadece hocam böyle mi? Hayır. Mesela şuradan da dik üçgende de DF kenara ait yüksekliği çizmek istiyorsak şuradan da çizebiliriz. Ya da işte şu şekilde şu KM'ye ait çizmek istiyorsak şuradan uzantıyı yapıp buradan çizebiliriz. Ya da LK'ye ait yüksekliği çizmek istiyorsak buradan da çizebiliriz. Ama biz şu an arkadaşlar yüksekliği kafamızda oluşturmaya çalışıyoruz. Bu arada ben burada yükseklik deniri yazmamışım ama onun yükseklik olduğunu artık biliyoruz. Üçgenin bir köşesinden karşısındaki kenara veya kenar uzantısına çizilen dik doğru parçasına o kenara ait yükseklik diyoruz dedik. Bu tanımları ezberlemenize gerek yok arkadaşlar. Da hocam niye veriyorsunuz diyorsunuz. O tanıma göre aslında bu yükseklikleri oluşturduğumuzu görmeniz için verdiğimi söyleyebilirim. Şimdi dikdörtgenden üçgene geçiyoruz. Üçgenin alanını verirken formül belli ama o formülün nereden çıkarıldığını görmenizi istiyorum arkadaşlar. Şimdi bak bu dikdörtgenin alanını bulmayı biliyor muyuz? Biliyoruz. Kısa kenarla uzun kenarı çarpıyoruz. Aslında birim karelerden oluşuyor. Bakın burada 1 kere 1'den 1 birim kare var. Saydığınızda 28 birim kare var. Böyle sayarak bu iş olur mu? Olmaz. Ne yaparsınız? Kısa kenarla uzun kenarı çarparsınız. Bu dikdörtgenin alanı alan A, B, C, D. Ne dersiniz? 4 çarpı 7'den kısa kenarla uzun kenarın çarpımından 28 birim kare dersiniz. Tamam. Şimdi şu üçgene geldiğimizde bakın bu üçgen aslında bu dikdörtgenin alanının yarısıdır. Bu üçgenin alanı bu dikdörtgenin alanının yarısıdır. Neden hocam? Şimdi bakın o dikdörtgenin üst tarafını görüyor musunuz? Bakın burada. Evet, alt tarafı da burada. Şimdi aslında orada aynı üçgenden, şu dikdörtgende şu üçgenin aynısından iki tane olduğunu söyleyebiliriz. Burada o zaman şunu yapmamız gerekiyor. Dikdörtgenin alanının yarısı olacak. Yani dik kenarların çarpımının yarısı buradan geliyor. Kenar ve kenara yüksekliğin çarpımının yarısı buradan geliyor. O yüzden alan ABD, alan ABD, ABD üçgeninin alanı arkadaşlar dik kenarların çarpımının yarısıdır. 4 kere 7 28, 28 bölü 2'den 14 birim kare olduğunu buluruz. Şimdi genelde sıklıkla yapılan hata 4 kere 7 28 denilip geçiyor. Arkadaşlar o zaman şunu düşünün. 4 kere 7 28 dediğinizde siz aslında dikdörtgenin alanını buluyorsunuz. Bu üçgenin alanı o dikdörtgenin alanının yarısı. Bakın buradan da gördük. Aynı üçgenden arkadaşlar iki tane olduğunu gözlemledik buradan. O yüzden 4 kere 7 28, yarısı 14 olarak bu üçgenin alanını buluyoruz. Dik üçgende dik kenarların çarpımının yarısı diye düşünebilirsiniz ama aslında yine kenar ve kenara ait yüksekliği çarpıp 2'ye bölüyoruz diye bu şekilde şimdi formülü de veriyor olacağım. Üçgensel bölgenin alanı dediğimizde herhangi bir kenarın uzunluğuyla o kenara ait yüksekliğinin uzunluğunun çarpımının yarısıdır. Bakın çarpımının, yani kenar ve kenara ait yüksekliğin çarpımının yarısı olması önemli arkadaşlar. Yoksa yanlış olur.
Kısaca biz bunu şöyle kodluyoruz aslında. Kenar çarpı yükseklik, kenar çarpı H, yükseklik H olarak gösterilir. Kenar çarpı yükseklik bölü 2 bize o üçgensel bölgenin alanını verecektir değerli arkadaşlar. Şimdi kareli kağıtta verilen üçgenlerin alanını hesaplayacağız. Mesela ABC üçgenin alanını hesaplamak istiyorsak kenar ve kenara ait yüksekliği kendimiz bulmak istiyoruz. Burada kenarı bulmamız şu an için mümkün değil arkadaşlar. Ama şu kenarı bulabiliriz. Bakın sayabiliriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim. Bu arada tam A şu köşeden başlıyor arkadaşlar. Burası 6 birim. Burası 6 birim. Yüksekliği de bakın şöyle çizebiliriz. Hocam böyle yükseklik mi olur? Hep yukarıdan aşağı gibi düşünüyorsunuz ama yükseklik dediğimiz şey bakın köşenin karşısındaki kenara indirilen dik doğru parçası. Yani bu kenara ait yükseklik bakın bu şekilde çizilecek. O zaman burayı sayacak olursak 1, 2, 3, 4, 5 birim. O zaman 5 birimle 6 birim yani kenar ve kenara ait yüksekliği çarpıp 6 çarpı 5 2'ye böleceğiz arkadaşlar. Kenar ve kenara ait yüksekliği çarpıp 2'ye böleceğiz. O da 30 bölü 2'den 15 birim kare oluyor. Yani şu üçgenimizin alanı 15 birim kare olarak bulduk. Gelelim dik üçgenimize. Onu biraz önce aslında anlattık artık. Hemen buradan sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 birim. Evet, burası 5 birim. Buraya geldiğimizde 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim. O zaman arkadaşlar burada dik kenarların çarpımının yarısı. Zaten bakın kenar, kenara ait yükseklik. O zaman 5 çarpı 6 bölü 2'den yine ne olduğunu göreceğiz. 15 birim kare olduğunu göreceğiz. Geldik şuradaki geniş açılı üçgene. Geniş açılı üçgende kenar nereden sayabilirsiniz? Şuradan sayabilirsiniz. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 birim burası. Evet, burası 5 birim. Şimdi yüksekliği dışarıda olacak demiştik. Hatta şu kenarın uzantısını şöyle çizmek istiyorum. Bakın yüksekliği şu an aşağıya doğru indiremediğimiz için ne yapıyoruz? Yukarıya doğru hop yüksekliğimizi çiziyoruz. Çünkü kenar burada. Bakın köşeden karşısındaki kenara indirilen dik doğru parçası dışarıda oldu. Geniş açılı olan o kenarda, bakın geniş açının olduğu kenarlarda yükseklik dışarıda olacaktır. Uzantıda olacaktır arkadaşlar. Şimdi bunu saymak istersek biz hemen sayalım bunu da. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim. O zaman buranın da yüksekliğini 6 birim olarak bulduk. Kenar ve kenara yüksekliğin çarpımının yarısı bize üçgenin alanını veriyordu. Yine 6 kere 5 30 bölü 2'den 15 birim kare olduğunu görmüş oluyoruz. Aslında baktığımızda 3 farklı üçgen var ama hepsinin alanı aynı çıktı. Çıkabilir arkadaşlar. Bu şekilde hem dar açılı hem dik açılı hem de geniş açılı üçgende üçgensel bölgenin alanını kenar ve kenara ait yüksekliğin çarpımının yarısından kolaylıkla bulmuş olduk.
Hadi pekiştirelim. ABC üçgeninde BK ile AC doğru parçaları birbirine dik. Bakın BK burada, AC burada dik olduğunu şekil üzerinde de görüyoruz ama yine de böyle kontrol etmekte fayda var. AH ile BC birbirine dik. AH ile BC bakın birbirine dik. Geniş açılı bir üçgen olduğu için BC'nin yüksekliği dışarıda, kenarın uzantısında arkadaşlar dikkat edin. Kenarın uzantısına indiriliyor dik doğru parçası. BC 12 santimetre. Hemen BC'nin olduğu yere 12 santimetreyi yazdım. AH 7 santimetre. Yani şu yüksekliğimiz 7 santimetre. Onu da yazdım. BK 3 santimetre. Bakın şu yüksekliğimiz de 3 santimetre. Şimdi geniş açının karşısındaki kenara yükseklik bakın üçgenin içinde kalmış. Tamam. Bazen böyle bakın şöyle olabilir. Yükseklikler geniş açılı üçgenlerde dışarıda kesişebilir. Dik açılı üçgenlerde o dik açının olduğu yerde kesişebilir. Dar açıda içinde kesişebilir. Ama mevzumuz o değil. Mevzumuz şu. Bize neyi soruyor? AC'yi soruyor. Ben AC kenarını biliyor muyum arkadaşlar? Bilmiyorum. O kenarı bilmediğim için ben X diyebilirim. Hani cebirsel ifadelerde bilmediğimiz şeye X diyebiliyoruz, Y diyebiliyoruz. Herhangi bir şey de diyebilirsiniz. Önemli değil. Ben bu üçgenin alanını iki şekilde bulabilirim. Hangi üçgenin alanını diyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ben orayı hemen şöyle farklı bir sarıyla boyamak istiyorum. Şu geniş açılı üçgenin alanını arkadaşlar iki şekilde bulabilirim. Bir, kenar ve kenara ait yüksekliğin çarpımının yarısı. Bakın kenar 12, yüksekliği 7, yarısı bu üçgenin alanını verir. Aynı üçgenin alanını kenar ve o kenara ait yükseklik bakın BK'dir. X çarpı 3 bölü 2. Şimdi arkadaşlar burada hemen şunu yapabilirsiniz. Bakın 2'de 2 bir kere, 12'de 2 6 kere. Sadeleştirme candır arkadaşlar. 6 kere 7 42. 42 buranın alanı, yani 42 santimetre kare buranın alanı. Neye eşit? X çarpı 3 bölü 2'ye eşit. Burada değerli arkadaşlar şunu düşünmenizi istiyorum artık. Şurada 3x'i 2'ye bölmüşsünüz 42. Yani bir şeyi 2'ye böldüğünüzde 42 elde ediyorsanız 42 ile 2'yi çarpıp aslında şu 3x'in 84 olduğunu düşünmemiz gerekiyor arkadaşlar. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 84. Yani 3x 84 olmalı. Çünkü 84'ü 2'ye böldüğünüzde 42. 3x 84 ise bir tane x'i bulmak istiyorum ben. AC kenarını bulmak istiyorum. O zaman 84'ü 2'ye bölmeliyiz. 8'de 3'e bölmeliyiz. 2'ye dedim, özür dilerim. Çünkü 3x 84 ise 84'ü 3'e bölersek bir tane x'i buluruz. 84'ü 3'e böldüğümüzde değerli arkadaşlar 8'de 3 2 kere, 3 kere 2 6. Burada 24'te 3 8 kere, 8 kere 3 24. Buradan x'i 28 santimetre olarak bulmuş oluruz ki bizden istenilen de budur. Burada o alanların farklı şekilde bulunabildiğini kullanmamız gerekiyor. Yani kenar ve kenar yükseklik, kenar ve kenar yükseklik çarpımının yarısı, onları kullanarak bunu yapmamız önemli. Alandan yüksekliğe bazen bize alan verilir. Gidin yüksekliği bulun denir. Ama burada dikdörtgenin çevre uzunluğu verilmiş. O dikdörtgen ve üçgenin alanı ile alakalı bağlantıyı da yakalayacağız burada. İlişkilendirmemiz önemli. Ezberlemeden yapmamız için, konuyu iyi bir şekilde özümsememiz için bunlar arasındaki bağlantıyı görmemiz çok önemli. Mesela AB 24.
Ya şimdi AB 24 ise bakın şurası 24 ise değerli arkadaşlar. Şu uzunluk 24 ise o zaman DC uzunluğu da 24 santimetredir. Yani buraya gel hemen 24 santimetreyi yapıştır. Senin bak şuradaki kısa kenarın aslında senin yüksekliğindir. Çünkü bak bu üçgenin yüksekliği şu şekilde bakın E'den DC kenarına indirdiğinizde aslında kısa kenara eşittir. O zaman bu DEC üçgensel bölgesinin alanı, yani şu alan arkadaşlar, gördüğünüz şu alan, hop bakın gördüğünüz bu üçgenin alanı aslında kenar ve kenara ait yüksekliğin çarpımının yarısından 24 çarpı H, kenar 24, yükseklik H, yarısı ne olması gerekiyor? 96 olması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bakın o üçgensel bölgenin alanı 96. Şimdi burada 24'ü 2'ye böldüğümüzde değerli arkadaşlar 2'de 2 bir kere, 24'te 2 12 kere, 12 tane H'nin yani 12 tane yüksekliğin 96 olduğunu buluyorum. Buradan 96'yı 12'ye bölersem bir tane yüksekliği bulmuş olacağım. Aynı zamanda dikdörtgenin kısa kenarına ulaşmış olacağım. Burada da 8 kere olduğunu görüyorum. 8 kere 2 16, 8 kere 1 8, bir elde 9. Buradan H'yi 8 olarak bulduk. Bakın yüksekliğimiz 8 santimetre. O zaman arkadaşlar kısa kenarımız da 8 santimetre. Şimdi dikdörtgenin çevre uzunluğunu bulmak istiyorsak değerli arkadaşlar ne yapmamız gerekecek? Kısa kenarla uzun kenarı toplayıp 2 ile çarpacağız. Toplayalım. 24 uzun kenarımız, kısa kenarımız da 8. 24, 8 daha 32. Çarpı 2 diyeceğiz arkadaşlar. Çünkü aynı kısa kenardan 2 tane, aynı uzun kenardan 2 tane olduğu için çarpı 2 diyeceğiz. Bu da 64 santimetre olarak bize dikdörtgenin çevre uzunluğunu verecek. Bakın bu bizim dikdörtgenimizin çevresi. Dikdörtgenin çevresi arkadaşlar. Bizden istenilen de buydu kıymetli öğrenciler. Evet, bitirdik. Bununla ilgili yeni nesil beceri temelli soruları değerli arkadaşlar yine kitabımdan çözebilirsiniz. Temel orta tarzda sorular da var kitabımda. Yani temel orta tarzda beceri temelli, yeni nesil, çok yönlü, LGS hazırlık tarzında sorular da var. Temel orta tarzda konuyu pekiştirici sorular da var. Mutlaka 151-154 arasındaki sorulardan üçgenle ilgili olanları çözebilirsiniz. Çözmenizi de tavsiye ediyorum. Çözemediğinizde de hiç endişeye, paniğe kapılmayın arkadaşlar. Çünkü aynı bu şekilde kağıt üzerinde video çözümü olarak yaptım. Yani takıldığınız soruları ya da yanlış yaptığınız ya da ya İMT Hoca nasıl çözmüş bunu acaba diyeceğiniz soruların çözümlerini de rahatlıkla kitabı aktive ederek izleyebilirsiniz değerli arkadaşlar. Evet, bitirdik. Bu arada bitirirken şunu söylemek istiyorum. Videoyu lütfen beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Biz de sizlerin destekleriyle burada bu çalışmalarımızı var gücümüzle sürdürmek için gayret gösteriyoruz. Hepinize başarılar diliyorum. Bir dahaki videolarda, bir dahaki derslerde görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.